Arkadaşlar Bilgi Sarmal AYT Soru Bankası'ndaki trigonometri testlerini çözmeye devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Teoremler bilgi notuyla başlıyoruz. Kosinüs teoremi ABC üçgenin kenar uzunlukları ABC olmak üzere diye başlamış. Şimdi bakın karşıdakinin karesi A kare eşittir. Yan tarafların kareleri toplamı B kare artı C kare eksi aradaki açının kosinüsünü alacağız ama önce yan tarafların çarpımının iki katı diyoruz. Çarpı kosinüs A açısı diyoruz. Burada da gördüğünüz gibi açıklamış. A kare ile başlarsa kosinüs A ile biter. B kare ile başlarsa kosinüs B ile biter. C kare ile başlarsa kosinüs C açısıyla bitmek zorunda arkadaşlar. Bir de kenar bölü o kenara ait sinüs eşittir. Kenar bölü o kenara ait sinüs ve kenar bölü o kenara ait sinüs 2R. Arkadaşlar çevrel çember üçgenimizi çizersek bakın şöyle bir şey. A diyelim, B diyelim, C diyelim. A'nın karşısı A, C'nin karşısı C, B'nin karşısı B olmak şartıyla. A açısı şöyle bir açı olsun. A bölü sinüs A eşittir. B bölü sinüs B eşittir. C bölü sinüs C eşittir. 2R diyebiliriz. Yani çevrel çemberin yarıçapın iki katı, yani aynı zamanda çaptır. Evet, alan nasıl bulunur? Herhangi bir üçgen çizdiğimizde bakın A diyelim, B diyelim, alfa diyelim. Bunun alanını sinüsten nasıl buluyoruz? 1 bölü 2 çarpı kenarların çarpımı aradaki açının sinüsü. 3 tane formül öğrendik. Sinüste alan, çevrel çemberde sinüs teoremi ve aynı zamanda herhangi bir üçgende kosinüs teoremi nasıl olur? Şimdi bunlarla ilgili uygulamalara başlayalım. Arkadaşlar yukarıda 3 adet cetvelli ABC üçgeni kenarların uzunlukları santimetre cinsinden hesaplanmıştır. ABC açısının ölçüsü yani alfa. Bakın şöyle devam ettirelim. Tek tek saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şu çıkmayan ifadeler var arkadaşlar. Burası 7. Buraya baktığımızda 1, 2, 3, 4 ve 5'i görüyoruz. Buraya baktığımızda da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8'i görüyoruz. Şimdi kosinüs teoremiyle başlayalım. Karşıdakinin karesi 49 eşittir. Yan tarafların kareleri toplamı eksi yan tarafların çarpımının iki katı çarpı aradaki açının nesi arkadaşlar? Kosinüsü. Hemen devam edelim. 49 eşittir 64 25 daha 89 eksi 2 kere 8 16 80 çarpı kosinüs alfa. Bunu bu tarafa atarsak eksi 40 eşittir eksi 80 kosinüs alfa. Kosinüs alfamız buradan 1 bölü 2 çıkar. Kosinüs hangi açıda 1 bölü 2? Tabii ki 60 derecede 1 bölü 2'dir. İkinci soruyla devam ediyoruz.
3 tane boru birleştirilerek bir ABC üçgeni elde edilmiştir. AB 4 hemen yazalım. BC 5 kosinüs BAC yani şurası alfa ise kosinüs alfamız 9 bölü 16. A noktasından B noktasına doğru bırakılan top, A noktasından B noktasına bırakılan top bir tur atarak, tam bir tur atarak A noktasına tekrar geliyor. O zaman şu x'i de alıyormuş. Topun aldığı toplam yol yani aslında bizden 9 artı x'i sormaktadır. Hemen kosinüs teoremiyle başlıyorum. 25 eşittir 16 artı x kare eksi 2 çarpı 4 çarpı x çarpı kosinüs alfa, o da 9 bölü 16 idi. Bunu bu tarafa atarsak 9 eşittir x kare, şu 8 ile 16 sadeleşirse eksi 9x bölü 2 olacaktır. İçler dışlar yaparsak 2x kare eksi 9x eksi 18'imiz ne olacaktır arkadaşlar? 0 olacaktır. 2x'e x, 3'e 6 dersek şuraya eksi yaparsak bu durumda x eksi 6'mız 0 ise x burada ne olacaktır arkadaşlar? 6 olacaktır. X yerine 6 yazarsak 9 6 daha ne olacaktır? 15. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Üçüncü soruyla devam edelim. Verilmeyenleri şimdi tekrar bir dolduralım. 18 ve 12 dereceyi yazılmamış. Onları bir yazalım. Başka bir de V2 hızı ve V1 hızını ekliyorum. Tamamdır. Şimdi sorumuzu okuyabiliriz. Ne diyor? 12 saniye boyunca bunlar hareket ediyorlar. İki arkadaş. Hızları V1 3, V2 5. 10 saniye sonra bu iki arkadaş arasındaki mesafe diyor. Arkadaşlar 10 saniyede bu adam 30 metre yol alır. Bu adam da 50 metre yol alır ve aradaki açının 90'ını da eklersek 120 derece olduğunu biliyoruz. O zaman şunu yapmamız gerekiyor sanırım. Burası 30, burası 50, aradaki açı 120 ve aradaki uzaklık nedir diyor. Kosinüs teoremiyle başlıyoruz yine. X kare eşittir 900 artı 2500 eksi 2 çarpı çarparsak 1500 kosinüs 120'de eksi 1 bölü 2 olacaktır. Devam edelim. 900 2500 daha 3400 mü yapıyor? Evet. Bakalım 900. Evet 3400. İkilerin gittiğini görüyoruz. Artılar olduğunu görüyoruz. 1500'ü görüyoruz. 4900 olduğunu görüyoruz ve x'im de buradan 70 derece olmasını sağlıyoruz. Dördüncü soruyla devam edelim. Yine burası alfa. Burası 30. Evet, başka bir şey verilmemiş sanırım değil mi? Tamam. Sinüs alfa nedir demiş arkadaşlar. Bu arada AB A'ymış. AC B'ymiş. Bizden sinüs alfayı istiyor arkadaşlar. Şimdi şuraya alan olarak A dersem tabanlar aynı olduğu için tabanları aynıysa yükseklik de aynıysa alanlar aynıdır diyebiliriz. Şuraya da mesela C diyelim AD kenarına. Şimdi başlıyorum. 1 bölü 2 çarpı A çarpı C çarpı sinüs alfa eşittir. 1 bölü 2 çarpı C çarpı B çarpı sinüs 30 yani 1 bölü 2. 1 bölü 2'ler gider. C'ler gider.
A çarpı sinüs alfamız B bölü 2 olduğuna göre buradan sinüs alfayı yalnız bırakırsak B bölü 2 olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Burası da A bölü B'ymiş arkadaşlar. Evet. Geçelim 5. sorumuza. ABC üçgenin kenar uzunlukları arasında kosinüs teoremine benzeyen bir ifade varmış. Ve A açısının ölçüsü nedir? Arkadaşlar şunu biliyoruz. A kare eşittir B kare artı C kare eksi 2BC çarpı kosinüs A açısı olduğunu biliyoruz. Peki biz şu B kare artı C kare yerine şunu yazabilir miyiz? Rahatlıkla yazarız sanırım, değil mi? O zaman A kare eşittir A kare artı BC eksi 2BC çarpı kosinüs A açısı diyebiliriz. A kareleri götürebiliriz. Bunu bu tarafa atarsak eksi BC eşittir eksi 2BC çarpı kosinüs A açısı olacaktır arkadaşlar. Peki gerekli işlemleri yapalım. Mesela eksi 2BC bölelim her iki tarafı. Bunlar giderse kosinüs A açısının 1 bölü 2 olduğunu bilen bir öğrencimiz A'nın 60 derece olduğunu rahatlıkla söyleyebilir. 6. soruyla devam edelim. Evet, 6. soruda şuranın 10 olduğunu biliyoruz. AB 10. BAC açısına x dersek ACB açısı yani şurası x artı 90 olacaktır. Şimdi bu üçgende sinüs teoremini bir uygulayalım. Ondan sonra yolumuza bakalım. Bu arada sinüs ABC şuraya y dersek bizden sinüs y'yi istiyormuş. Arkadaşlar bakın 10 bölü sinüs 90 artı x eşittir 5 bölü sinüs x diyebiliriz. 90'a bir açı eklediğimizde ikinci bölgedeyiz. Sinüs orada artı isim değiştiriyoruz. 10 bölü kosinüs x eşittir 5 bölü sinüs x'ten. Bu eşitliklerden artık tanjant x'in 1 bölü 2 olduğunu ne yapabiliriz? Anlayabiliriz. Hatta bir dik üçgenimizi bile çizebiliriz. Karşısı 1, komşusu 2, burası da kök 5. Peki benden ne istiyor? Benden sinüs y'yi istiyor. Ama sinüs y bir dik üçgenin içinde değil. O zaman biz şöyle bir şey yapalım. Y artı 2x artı 90'ımız 180'dir. Y artı 2x'imiz 90'dır. Eğer sinüsün y'sini soruyorsa 90'a tamlandığı için bunun da kosinüsünü istiyordur. O zaman benden kosinüs 2x istiyor arkadaşlar. Yarım açı formüllerini size hatırlatmak istiyorum. Yarım açı formüllerini isterseniz şuraya bir yazayım. Sinüs 2x 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. Bu birincisi. Tabi göreceğiz bu konuyu.
Kosinüs 2x de kosinüs kare x eksi sinüs kare x'tir. Bunların ispatlarını da yapacağız. Şimdi kosinüs 2x neymiş demek ki? Kos kare x eksi sin kare x'miş. Peki cos x komşu bölü hipotenüsten 2 bölü kök 5. Kareyi unutmayalım. Eksi sin x de 1 bölü kök 5. Bunun da karesini unutmayalım. Sanırım 4 bölü 5 eksi 1 bölü 5'ten 3 bölü 5 olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımız Bursa seçeneğidir. 6. soruyla devam edelim. 7. soruyla devam edelim. Evet, 7. Şimdi AB 4. AB kenarımız 4. Yani şurası 4. Şu çıkmayan ifadeleri yazalım tekrar. Evet. AB kenarı 4. BC 5. Şurası 5. Demek ki 3, 4, 5 üçgen burası 3. CD 12. Buraya 12 diyebiliriz. CE 10. 10 diyebiliriz. 5'i kullandık. 4'ü kullandık. Tamam. Ve bizden x'i istiyor arkadaşlar. Burası 12 kök 3, 16 kök 3. Bunları da yazmış olalım. Şimdi nasıl bulacağız? DE kenarını. DE kenarını arkadaşlar ne yapalım? Tabii ki kosinüs teoremi uygulayalım. Karşıdakinin karesi eşittir 144 artı 100 eksi 2 çarpı 12 çarpı 10 çarpı kosinüs alfa. Kosinüs alfa komşu bölü hipotenüsten 3 bölü 5'tir. Devam ediyoruz. 244 eksi 10'u 5'e bölsek 2 olur. 3 kere 2 6, 72 144. Bu durumda x karemiz 100 olur. Neyin karesi 100'dür? 10'un karesi 100'dür. 7. sorumuzun da cevabı Diyarbakır'dır. 8'e devam edelim. Evet, 8. soruda şurası alfa, burası 2 alfa olarak normalde sorunun orijinalinde verilmiş. AB ile AE eşit, BE 6, EC 5, tanjant teta demiş. Yani bizden buranın tanjantını istiyor arkadaşlar. Şimdi burada ikizkenar üçgende dikme indirdiğimiz zaman biliyoruz ki taban iki eş parçaya bölünür. Aynı zamanda şurası bir açıortaydır. Ve sonrasında şu üçgene baktığımızda açıortay kurallarının sağlandığını görüyoruz. Eğer biz buradan bir dikme indirirsek şurası 3 ise burası 3 olacaktır. Ve aynı şekilde bir saniye yanlış yaptım. Burası 3 ise burası 3 olacaktır. O zaman 3, 4, 5 üçgeni geçerlidir bu üçgende. Tanjant teta neydi? Karşı bölü komşu 3 bölü 4. Doğru cevabımız Adana seçeneğinde verilmiştir. Şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluğun birbirine eşit olduğunu söylemeye çalıştım az önce. Burası 3 ise burası da tabii ki 3 olmak zorunda. Açıortayın üzerindeki bir noktadan açıortayın kollarına inilen dikmeler birbirine eşittir arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şuradaki bir noktadan buradan açının kollarına dikme indirdiğinizde bu dikmeler birbirine eşit. Aynı zamanda şu kenarlar da birbirine eşittir diyoruz. 9'da devam edelim. Şekil 1'de birbirine perçinlenmiş iki cetvel arasındaki açı alfa kadardır. Cetveller arasındaki açı teta açısı kadar daha açıldığında şekil 2'deki, evet burası x.
Şekil 2'deki üçgen elde edilmekte. 0 küçüktür alfa küçüktür 90, alfa dar açı ve x de dar açı. BC, BC, B üssü C üssüne eşitmiş arkadaşlar. Yani bunlar birbirine eşitse zaten alfa ile x de otomatikmen eşit olur. Yani bu doğrudur. 2 alfa artı teta 360 derecedir diyor. Arkadaşlar şimdi alfa artı teta ile x'in toplamının zaten 360 olduğunu şuradan çıkarabilirsiniz. Bir de az önce alfa ile x'in aynı olduğunu söyledik. X yerine eğer alfa yazarsak 2 alfa artı teta'mız da yine 360 olacaktır. O zaman bu da doğrudur. Şimdi kosinüs alfa ile kosinüs teta'nın toplamı 0 olabilir mi? Bir denemem lazım. Mesela şuna 60 diyelim. 120, burada 240 diyelim. Kosinüs alfa yani kosinüs 60 1 bölü 2. Kosinüs 240'ın da 3. bölgeden dolayı eksi kos 60 yani eksi 1 bölü 2 eşit olduğunu ve 0 olabileceğini görmekteyiz. Dolayısıyla doğru cevabımızın Edirne olduğunu söyleyebiliriz. Bir başka testte tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.